Tamam, hadi başlayın.
Evet arkadaşlar, şu an Ela, Ela arkadaşım yanımda.
Hı.
Şimdi anneler günü hediyesi yapıyoruz.
Ben de anneme hediye yapacağım evde ama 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 daha güzel bir ev yapacağım.
Evet, önce e, hadi elleri boyayın.
Ee, şimdi başlayalım.
Önce elleri.
Önce ellerimizi alıyoruz.
Hı.
Sonra yapıştırıyoruz.
Sonra yapıştırıyoruz. Buraya. Ay açmamışım arkadaşlar. Ben unutmuşum açmayı.
Ben de.
Açık ikinizinki de.
Ben biraz daha açma, açmak istiyorum arkadaşlarım. Çünkü yapıştıramadım. Eh.
Ay yanlış. Ne, yanlış söyledim.
Tamam, sıkıntı yok, olmuş hadi. Tamam.
Evet arkadaşlar. Şu an evet görüyorsunuz ki yapıştırıyoruz arkadaşlar. Her yerimizi yapıştırıyoruz.
Elimi diyelim elimi bir yere. Ayşe neydi? Ayşe yap.
İdil tamam.
Ve arkadaşlar alıyoruz elimize.
Çek elini.
Yapıştır
Yanlış yapıştırıyorsun sen. Ben sana göstereceğim. Çık. Şuraya yapıştır.
yapıştırıyoruz. Tamam.
Tamam, kalsın öyle. Şimdi bunu yapıştıracaksın böyle.
Ben
Ve
Hı.
yapıştırdım bir yere.
Tamam. Şimdi içine kalpleri yapıştıracağız.
Ay.
Hı.
yapıştıralım. Evet arkadaşlar, ben annemi çok sevdiğim için kalp göndereceğim ona.
Benim çubuğum nerede?
Bilmiyorum. Ay. Niye kaldı?
İdil hadi.
Ya ya baksana.
İdil yapma, İdil yapma.
Ben kaldırmıştım.
Tamam, o birini de yapıştır. Tamam.
Evet arkadaşlar, şu an öpücük gönderiyorum anneme.
İdil. Şu şekilde. İdil.
Öpücük, seni çok seviyorum anneciğim.
İdil bu şekilde.
Sana öpücük gönderiyorum.
Hı.
Tamam ben yapıştırdım.
Tamam, İdil de yapıştırsın. Hızlıca.
Şimdi ben senden çok istiyorum.
Çubuğun yerde düşmüş. Bak sandalyenin orada.
İnşallah kedi yoktur.
Yok.
Kedi yoksa ben de yokum değil mi Haydi?
İdil. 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 Bak bunlar nasıl duruyor. Buraya nasıl duruyor. Bunu çıkar. Aynı şekilde durdur. Hı.
Şimdi yapıştırma vakti geldi.
Evet arkadaşlar. Güzellik.
Şimdi dur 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 dur. Çubuğu tam yapıştırsan. İdil sen de yapıştır çubuğu. Arkaya. Yapıştır hadi.
Oraya mı?
Hı hı. İdil sen de şuraya yapışkan koy.
Eh, yapışmadım. Bir yere daha.
Çevir. Hı.
Evet.
Ela yanlış yapıyorsun.
Oraya.
Hı. Şimdi şuraya kırmızı kalbi yap, beyaz kalbi yapıştırıyoruz. Şuraya.
Evet.
Hı.
Alıyoruz.
Ela beyaz kalbi yapıştırıyoruz şuraya.
Diyorum.
Evet o şekilde.
Ve
Hı. Kırmızı kalbi de şuraya yapıştırıyoruz. Oraya değil Ela. Ela yukarıya.
düştü.
Oraya kırmızı kalbi yapıştıracağız. Ela şuraya beyaz kalbi yapıştıracağız. Tamam mı?
İnşallah kediyor.
Hı.
Kedi yapıyor.
Çıkamıyorum bir de ya.
Aa, kalbim düştü.
Çıkamıyorum bir de ya.
İdil buraya yapıştır şimdi.
Dur, eh, atayım da önce bir.
Biraz aşağıya Ela.
Tamam.
Şuraya. Hı.
Hepsi çubuğum çıktı.
Bizimki hemen yapıştı. Seninki niye yapışmadı? Evet İdil. Buraya yapıştır onu.
Bekle, tam yapıştıramadım galiba.
Böyle.
Evet.
Çok sürünce olmuyor İdil. Heh. Annem tam şöyle.
Ve
Dur İdil. Dur İdil. Şimdi yapıştır.
kalbimiz hazır.
Hı. Ela sana da yardım edeyim mi? Göstereyim mi? Sen biraz yamuk yapmışsın zaten. Şuraya. Heh.
Evet, benimki bitti.
Evet. Bu etkinliği kaldırın şimdi gösterin. Kaldırın gösterin.
Dur Ela.